Herkese merhabalar. Ben Serap Ercan Aydin. Bu hafta sizlerle birlikte neye çalışacağız bilin bakalım. Kızgınlık ve öfke. Günümüzde çok fazla her şeye kızıyoruz biliyorsunuz ki. Her şeye öfkeleniyoruz. Hiçbir şeye tahammülümüz yok. Ee, bu yüzden de böyle çok spesifik e, konular üzerine gideceğiz. Bu yüzden de bugün ne yapacağız? Aslında kızgınlık, öfke ve kabul edemediğimiz şeyler konusunda kısa bir yoga akışı yapacağız. Hazırsan matın başına gel, hazırlan ve derse başlayalım. Öncelikle derse her zaman yaptığımız gibi yerde oturarak başlayacağız. Rahat bir oturuşa geldiğine emin ol. Dilersen altına bir yastık alabilirsin. Omurgan dümdüz yukarı doğru uzansın. Eller dizlerin üzerinde olsun. Gözleri kapatalım ve bir süre aldığımız ve verdiğimiz nefeste kalmaya çalışalım. Şöyle derin bir nefes al burnundan. Sakince ver. Tekrar derin bir nefes al. Sakince ver nefesini. Nefes rahatlarken zihin ve beden de artık pratiğe, yani çalışmaya hazır olmaya başlasın. Her bir nefeste biraz daha zihnini sakinleştir, bedenini çalışmaya hazırlamaya devam et. Son kez derin bir nefes al. Sakince verirken yavaş yavaş gözlerini açabilirsin. Burada bir nefes çalışmasıyla başlayacağız. Yine her zaman olduğu gibi biliyorsunuz artık derslerimi takip ediyorsanız nefes çalışmalarını çok severek yapıyorum derslerde. Bacaklarımı iki yana açtım. Öncelikle oturma kemiklerimi şöyle bir tutuyorum ve kalçamı hafifçe yere tamamen köklüyorum. Daha sonra yapacağım şey, e, nefesi yukarıda alacağım. Nefesi verdiğimde ayaklarıma dokunmaya çalışıp nefesi vereceğim ama burada önemli bir nokta var. Ayaklarımızın baş parmakla ikinci parmak arasındaki noktaya, yani şuraya parmağımızla dokunacağız. Nefes verdiğimizde tekrar yükseleceğiz. Yani şöyle yapacağız. Nefesi aldım. Nefes verirken dokundum. Tekrar aldım. Aldım. Dokundum şeklinde devam edeceğiz. Hazırsan hadi başlayalım. Verdim. Aldım. Verdim. Eğer burada rahatsan ve hala parmaklarına dokunabiliyorsan, yani parmak aralarına dokunabiliyorsan, el parmakların ayak parmaklarının arasında kalsın ve o şekilde de nefese devam edebilirsin.
Al, ver. Al, ver. Ve alıp verirken de iki parmağın arasına baskı uyguladığını hissetmeye devam et. Yani o iki parmağın arasından ön tarafa doğru, ayağının üstüne doğru baskı uygulanmaya devam etsin. Al, ver. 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 Son beş, dört, üç, iki, bir. Belinden yavaşça doğrul. Eller dizlerin üzerine doğru gelsin ve bacaklar iki yana açık. Hala burada dinleniyor olabilirsin sakin bir şekilde. Gözlerini kapat. Omurga dümdüz yukarı doğru uzanmaya başlasın. Devam etsin. Hatta birkaç nefes burada kalmaya devam edelim. Şöyle derin bir nefes al tekrar. Ve yavaşça sağ ayağımı ileriye doğru uzattım. Sol dizimi büktüm. Ve şöyle yukarıda nefes al. Kollarını yukarıya doğru şöyle bir uzat. Ve nefes verirken öne doğru uzamaya çalış. Eğer yapabiliyorsan burada çeneyi sol dizine değdirmeye çalış. Eğer yapamıyorsan ileriye doğru uza ama omurganın dümdüz bir hatla yukarıya çıktığını unutma. Yani sırtını kamburlaştırmadan bir süre burada kalmaya çalış. Tekrar al derin bir nefes. Sakince ver. İleriye bakmaya devam et. Veya tamamen çenenin dizine doğru yerleştirebilirsin. Son kez derin bir nefes aldım. Sakince verirken belimden doğruldum, bacak değiştirdim. Solu ileriye doğru uzattım. Sağ dizi büktüm. Ve burada birazcık daha ayağımı dışarıya doğru çıkartıp ileriye doğru uzamaya çalışıyorum. Burada ne dedik? İleriye doğru çeneyi dize değdirip de kalabilirsin. Veya eğer çok zorlanmak istemiyorsan burada ileriye doğru uzayabilirsin. Nasıl istersen. Üç nefes burada kalmaya çalışacağız. Derin bir nefes al. Sakince ver. Tekrar derin bir nefes. Sakince verdim. Son kez derin bir nefes aldım. Sakince verirken belimden doğruldum. Ellerimin ve dizlerimin üzerine doğru yerleşiyorum. Başımı yukarı doğru kaldırdım. Belimde bir çukurluk oluşturdum. Kedi inek esnemesi yapacağım. Nefesi verirken sırtı iyice kamburlaştır. Ve nefesi ver. Tekrar al nefes.
Verirken yavaşça sırtını kamburlaştır. Kürek kemiklerini birbirinden uzaklaştırmaya devam et. Tekrar al nefes. Ver nefes. Son kez al. Ve yavaşça omurganı nötrleştir. Şimdi sağ bacağımı dışarıya doğru açıyorum. Sanki Samakonasana'ya oturacakmış gibi ama tabii ki oturmuyorum. Ne yapıyorum? Birincisi, eğer burada rahatsam eller yerde, bacak dışarıya doğru açılmaya devam ediyor. Eğer biraz daha iyi, iyiysem ve biraz daha ileriysem dirsekleri yere yerleştirdim. Sol bacağımı da iki yana doğru açmaya başladım. Burada üç nefes kalmaya çalışacağım. Nefes bir, derin bir nefes al. Nefes iki ve nefes üç. Yavaş yavaş elimi bastım mata doğru. Bacağı içeriye doğru toparlamaya çalışıyorum. Dizlerimin ve ellerimin üzerine geldim. Şöyle kalçayla bir daire çiziyorum. Ve diğer tarafa doğru bacağı açacağım. Yani sol bacağımı dışarıya doğru açtım. Burada önemli olan, her zaman dışarıya doğru açılmalarda şuna dikkat ediyorduk. Dizler, ayak bileği ve kalça eklemi aynı hizada olmaya çalışsın. Eğer kalça veya bacaklar biraz daha arkadaysa veya öndeyse tam merkezlemeye çalış. Buradan açılmaya çalışacağız. Ne dedik? Rahat değilsen ellerin üzerindesin ama rahatsan dirseklerin üzerine geldin, bacağı biraz daha açıyorsun. Diğer bacağına da birazcık açılması için izin veriyorsun. Ve nefesler başlasın. Derin uzun nefesler. Sadece üç nefes kalacağız. Çok fazla zorlamayacağız burada kendimizi. Derin bir nefes al. Sakince ver. Tekrar derin bir nefes. iki. Son kez derin bir nefes aldım. Ve yavaşça, eğer toparlanamıyorsam ne yapıyorum? Topukla ve ayak parmağıyla içeriye doğru yürüdüm. Dizleri getirdim yere, elleri getirdim yere ve kalçamla şöyle bir daire çizdim. Harika. Ve yavaşça sol dizimi büktüm. Burada mermaid'e doğru geçmeye çalışıyorum. Sol diz bükülü, sağ bacak olabildiğince geride. Eller ileride. Yukarıda nefes alacağım. Nefes verirken dirsek başları sanki yukarıyı gösteriyor. Alnım yere doğru geliyor. Tekrar alacağım nefes. Göğüs kafesini açacağım. Nefes verirken alnım yerde. Bir kez daha yüksel. Nefes verirken alnını yere doğru getir. Tekrar yüksel.
Nefes verirken alın yerde. Tekrar yüksel. Nefes verirken alın yerde. Bir süre burada kalıyorum. Dirsek başları hala yukarıyı gösteriyor. Burada sanki çaturanga dirseği gibi değil ama dirsekler dışarıya doğru açılsın. Tıpkı bir kanat gibi iki yana açılmaya devam etsin. Son kez derin bir nefes aldım. Ve yavaşça belimden doğruluyorum. Şimdi burada e, mermaid'e geçmeye çalışacağız. Eğer mermaid'e, daha doğrusu eğer mermaid'e geçemiyorsan şunu yapabilirsin. Rahat değilim ama sadece ne yapıyorum? Topuğu kalçama doğru çekmeye çalışıyorum. Bu birinci opsiyon. İkinci opsiyon mermaid. Yani kolumu içeriye doğru aldım. Diğer kolumu başımın arkasından geçirdim ve bu şekilde kalmaya çalışıyorum. Üç nefes burada kalacağım. Derin bir nefes al. Nefes bir, iki ve üç. Elleri bastım yere. Öndeki bacağı kurtardım. Geriye doğru gönderdim. Dizlerimin ve ellerimin üzerindeyim. Kalçayla şöyle bir daire çizdim. Yine her zaman yaptığım gibi. Bu biraz daha eğer kalça çalışıyorsanız iç bacaklarınız veya kalça kaslarınızı rahatlatmanızda yardımcı. Sağ dizi büktüm. Ellerimin arasına doğru yerleştirdim. Rahat bir mermaid oturuşu bulmaya çalışıyorum. Her iki leğen kemiği de ileriyi gösteriyor. Bunu unutma. Ve elleri biraz daha matın dışına doğru alıyorum. El parmakları yerde, avuç içleri yukarıda. Ne yapıyorum? Şurada derin bir nefes aldım yukarıda. Nefesi verirken öne doğru alnımı getiriyorum. Tekrar al nefes, yüksel. Nefes verirken öndesin. Tekrar al nefes, yüksel. Nefes verirken öndeyim. Tekrar al nefes, yüksel. Nefes verirken öndeyim. Tekrar al nefes, yüksel. Nefes verirken öndeyim. Son kez yapacağım, yükseleceğim. Nefes verirken önde kalmaya devam edeceğim. Dirsek başları yukarıyı gösteriyor. İki yana açık kollar. Burada bir süre kalmaya devam ediyorum. Derin bir nefes aldım. Sakince verdim. Ve yavaş yavaş belimden doğruldum. Ne yapıyorduk? İlk defa başlayanlar için dizimi büküyorum. Topuğu sadece kalçama değdirmeye çalışıyorum. Uzun süredir yapıyorsan eğer mermaid'e geç. Yani kolunun içine ayağına dola ve diğerini de başının arkasından dola. Göğüs kafesi ileriyi göstersin. Üç nefes burada kalmaya çalışıyoruz. Derin bir nefes al. Nefes bir.
Nefes iki ve nefes üç. Ve yavaşça pozdan çıktım. Ellerimin ve dizlerimin üzerindeyim. Yine kalçayla şöyle bir daire çiz ve rahatlat. Derin bir nefes. Sakince ver nefesini. Ve buradan yavaş yavaş ayak parmaklarını taktın. Aşağı bakan köpek duruşuna doğru yerleştin. Göğüs kafesini mata doğru çekmeye devam et. Başın uzun. Sanki başının tepesinde bir ip var ve seni aşağıya doğru uzatmaya devam ediyor. Ve topuklarında da aynı ip olsun. Topukları da yere doğru basmaya devam etsin. Bir süre burada kalalım aşağı bakan köpekte. Derin bir nefes al. Sakince ver. Son kez derin bir nefes aldın. Yavaşça ellerin arasına doğru sıçra. Sandalyeye doğru geldim. Ellerimi göğüs kafesimin ortasına doğru alıyorum. Ve bir süre burada kalmaya çalışıyorum. Sandalyede kalacağım ama iç bacakları sıkacağım bir nefes çalışması yaparken. Şimdi ateş nefesi uygulayacağım ama ateş nefesi uygularken beş ateş nefesi uygulayacağım ve iç bacaklarımı birbirine doğru sıkmaya devam edeceğim. Ve nefes bittiğinde serbest bırakacağım bacakları. Derin bir nefes al. Sakince ver. Ve beş ateş nefesi yaparken iç bacakları da birbirine sıkmaya başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. Serbest bırak bacakları. Tekrar derin bir nefes. Sık bacakları, ateş nefesi. Serbest bırak bacakları. Tekrar sık bacakları, ateş nefesi. Serbest bırak bacakları ve öne doğru uzamaya çalış. Göğüs kafesini iyice bacaklara doğru getirmeye çalış. Başını hafifçe düşürebilirsin belki. Ve şimdi yavaşça yarım yol ileriye doğru geldim. Ve burada yine ayak parmağıma el parmağımı takıyorum. Sağla başlayalım. Sol el ileride bir yerde. Şimdi ayak parmağıma taktım el parmağımı ve belimden birden yükseleceğim yavaş yavaş. Göğüs kafesi açık. İyice açılmaya çalış.
Ve yavaş yavaş ileriye doğru uzayacağım. Birkaç nefes kalmaya çalış burada. Ve buradan yavaş yavaş aşağıya doğru inmeye başlayacağım. Elinden destek alabilirsin. Ayak parmağımdan hala tutuyorum. Ve ayağı bıraktım. Geriye doğru aldım. Savaşçı bire doğru yükseldim. Kollarını yukarı doğru kaldırdın. Son bir nefes. Ve ellerini bas yere, aşağı bakan köpeğe doğru yerleştin. Ellerin arasına baktın ve sıçradın. Bu sefer diğer bacakla yükseleceğim. Ne yapacağım? Yani sağ elim dışarıda bir yerde. Sol el parmaklarımı ayak parmağıma geçirdim. Yogik kilit uyguladım. Ve yavaş yavaş veya birden nasıl istersen göğüs kafesini yükselt. Elin belinde olsun. Önce bir köklen. Ve yavaş yavaş ileriye doğru bacağı uzat. Padangusthasana'dasın. Son bir nefes. Ve yavaş yavaş şimdi aşağı doğru iniyorum. Hiç acelem yok. Burada kalmaya çalış. Elinden yine destek alabilirsin eğer tam dengesizsen, dengen tam kurulamadıysa. Ve yavaşça bıraktın bacağı, geriye doğru gittin. Neredeyim? Savaşçı birde. Kolları yukarı doğru kaldırdın. Derin bir nefes aldın. Elleri göğüs kafesinin ortasına getir. Ve şimdi ne yapıyorum? Sağ dizimi büküyorum. Aşağı doğru geliyorum. Bu sefer sol ayak parmağı nerede? Yukarı doğru gösteriyor. Eller göğüs kafesinde. Derin bir nefes al. Sakince verirken diğer tarafa doğru gitmeye çalış. Sol dizimi büktüm. Sağ ayağı biraz daha, eğer tam oturamadıysan poza, biraz daha dışarıya doğru açabilirsin. Göğüs kafesi açık, eller dizlerin, eller göğüs kafesinin ortasında. Tekrar derin bir nefes al. Sakince ver. Ve bir kez daha diğer taraf, sağ tarafa doğru gel. Ayağı biraz daha dışarıya doğru açmaya çalış. Tam açılmıyorsa benim gibi. Derin bir nefes. Sakince verdim nefesimi. Son bir nefes. Sakince ver ve hop diğer taraf. Geçtim. Bu sefer poza ben tam yerleştim. Elleri göğüs kafesinin ortasına al. Kalmaya devam et.
Ve yavaşça şimdi tam ortaya doğru geliyorum. Bacaklar açık ama bu sefer ayak parmakları içeriye doğru dönük, topuklar dışarıya doğru dönük olsun. Buna dikkat et. İki omuz genişliğinde açabilirsin. Şimdi ileriye doğru bakıyorum, nefesi aldım. Nefes verirken öne doğru katlanıyorum. Başımın tepesi iyice yere gelene kadar öne doğru katlan. Tekrar al nefes. Yarım yol. Ver nefes. Öne doğru katlan. Tekrar aldım nefes. Bu sefer elleri arkada örmeye çalışıyorum. Yarım yol, eller arkada örülü ve öne doğru katlanırken kolları da başın ilerisine doğru getirmeye devam et. Yavaşça çözül. Eller belde. Önce yarım yol ve daha sonra öne doğru parmakları döndürdüm. Burada piramit duruşuna doğru yerleşmeye çalışacağım. Ne yapacağım? Yukarıda nefes aldım. Göğüs kafesini açtım. Nefes verirken öne doğru katlanıyorum. Arkadaki ayak eğer dışarıda kaldıysa biraz daha ayak parmaklarını ileriyi gösterecek şekilde çevir. Ve poza o şekilde girmeye çalış. Derin bir nefes al. Sakince ver. Tekrar derin bir nefes. Sakince ver nefesini. Bas ellerini ve bacak değiştireceğiz hoplayarak. bir, iki, üç. Sıçra. Bacak değiştir. Piramit duruşuna şöyle iyice bir yerleş. Eller ileride olabilir veya geride olabilir. Poza nasıl yerleşmek istiyorsan o şekilde kalmaya devam et. Derin bir nefes al. Sakince ver. Nefesi sakinleştir. Her nefeste beden biraz daha ağırlaşsın. Poza biraz daha yerleşsin. Son bir nefes. Ve yavaşça bastın elleri. Önce aşağı bakan köpek. Sonra çocuk duruşuna geç ve rahatla. Eller ileride veya geride olabilir. Nasıl istersen. Bir süre burada bedeni rahatlatalım, bacakları rahatlatalım. Kalmaya devam edelim.
Son bir nefes. Sakince verirken belinden doğrul ve rahat bir oturuşa doğru yerleş. Bir nefes çalışması yapacağız. Bu nefes çalışmasını birazcık seslerden yararlanarak yapacağız. Yani burundan derin bir nefes alacağım ve nefesi verirken sanki ağzımdan böyle bir bebeğini susturur gibi bir şşş sesi çıkartacağım. Bu şekilde bir ses çıkartmanı istiyorum. Bunu yaparken de şunu yapacağım aslında. Ellerim böyle sanki parmaklarımı birleştirdim ve göğüs kafesimin ortasına o şş sesini çıkartırken de vuracağım. Ve <laughs> aynı zamanda şunu söyleyeceğim. Biliyorum çok fazla şey istiyorum ama e, onaylıyorum ve dikkate alıyorum diyeceğiz. Okey mi? Yani şunu yapacağız. Derin bir nefes aldım. Verirken içimden de onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Ben zaten yardımcı olacağım. Hadi bakalım, gözlerini kapat. Derin bir nefes al önce. Nefesini sakince boşalt. Ve başlayalım nefeslere. Al nefes. Verirken küçük bir sesi. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. Verirken onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. Verirken bir his sesi. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes.
Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. Onaylıyorum ve dikkate alıyorum. Son kez yap. Şöyle derin bir nefes al. Sakince verirken ellerini göğüs kafesinin tam ortasına doğru yerleştir. Son kez derin bir nefes aldın. Verirken yavaş yavaş gözlerini açmaya başla. Namaste.